Ey Sofi, gayret et diyor Hazreti Şeyh, Allahu Teala'nın emriyle. Gayret et, nefsini ıslah edinceye kadar. Gayret et, ruhun bedeninden çıkmadan evvel nefsini ıslah et. Nefsin ölümü sabır iledir ve isteklerine muhalefet etmek iledir. Böyle yapar isen yakın bir zamanda övülen bir insan olursun. Değerli bir insan olursun. İnni sabbartu. Hazreti Şeyh diyor ben yirmi altı sene sabrettim. yirmi altı sene. Şimdi bazısı tarikata giriyor ya, ya de ben bir fayda görmedim. Aynı haldayım. Niye müsaade var mı ben gidim? Ben de Allah yolu açık etsin. Mahkeme kadıya mülk olmamış. Var mı bizden bir hata gördü mü? Bizden bir hata gördüyse söyle ki aynı hataya düşüp de başkasının da gitmesine sebep olmuyor. Yok, ben senden bir hata görmedim ama ben aynı yerimde sayam. Bir müsaade. E tamam, Allah yolu açık etsin. Şimdi değil ki bir tanesi hoş, o gün okudum. Diyor Sofi diyor ben diyor bu yoldan bir fayda görmedim. Tarikattan bir fayda görmedim. Diyor güzel kardeşim, bir tarikata girmezden önceki haline bak. Bir de tarikattan sonraki haline bak. Bak o zaman fayda görmüş mü sen? Görmemiş mi sen? Çok kısa bakın, ufak bir terazi değil mi? Ben fayda görmedim. Tarikata girmezden evvelki haliye bak. Girdikten sonraki haline bak. Mesele biter, budur. Vicdan, vicdan. Allah vicdan vermiş insana. Mahkeme de sen ol, kadı da sen ol, hakim de sen ol, davacı da sen ol, şahit de sen ol. Kur mahkemeyi, bak. Hazreti Şeyh bak ne diyor? Şeyhimiz değil mi? Gavsul Azam. İnni sabartu. Ben sabrettim diyor. yirmi altı sene. yirmi altı sene. Ve ra'eytu akibetu sabri mahmudeten. Bu sabrımın sonunu hayır gördüm diyor. Mutlu, öldüm. Hani dedi ya öldür nefsini. Yani ıslah et, tezkiye et. Zaten sonra sana ne dedi? Sana hitap gelir. Ve la taktulu enfusekum. Hazreti Şeyh ne dedi?
Dedi, vallahi Bağdat'ta fitne oldu, fesat oldu, dilimden korktum. Dedim vallahi ben Bağdat'tan çıkıp gideceğim. Diyor bana hitap geldi. Ya Abdülkadir korkma. Korkma, gir Bağdat'a çıkma. Senin dinin selamette olacak. Diyor bu hitabı alınca ben Bağdat'tan çıkmadım. Nefsimle mücadele ettim. Nefsimi mutmaineye çevirdim. Bana Rabbim ye demedikçe yemedim değil mi Hazreti Şeyh? İç demedikçe içmedim. Bana konuş demedikçe de konuşmadım. Ve bihakkı aleyke en tekellem. Allah-u Teala böyle demiş. Benim seni üzerindeki hakkım için konuş ya Abdülkadir demedikçe ben konuşmadım. Bakın orada en altta ne var? Ve mâ kultu hâzel kavle fahren. Ben bu sözleri övünmek için söylemedim. Ve innema atel izne, Allah'tan bana izin geldi. Konuş dedi. Hatta niçin? Ya'rifuni hakikati. Benim hakikatimi bilesiniz. Ben nasıl bir gavsul azamım, nasıl bir bazıl eşhebim.